Hocam sizin diğer bir uzmanlık alanınızda hemofili.
Evet, evet.
Hemofiliye de değinelim isterseniz.
Tabii. Aslında bugün hemofili daha da ön planda.
Evet, önemli, ön planda Engeller Günü.
Çünkü Dünya Engelliler Günü dolayısıyla hemofili, evet ben 20 yıldan beri hemofiliyle ilgileniyorum. Esas başkan yardımcısıyım.
Hemofili Derneği Başkan Yardımcısınız.
Evet, evet var, evet.
Bu anlamda çalışmalarınız da var. Hemofili nedir hocam?
Doğru.
Oradan başlayalım ve devam edelim.
Hemofili aslında bir kanın zamanında ve yeterli ölçüde pıhtılaşamaması hastalığıdır. En kısa tabirle bunu böyle söyleyebiliriz. Kanda pıhtılaşmayı sağlayan protein isimli bazı maddelerimiz var. Faktör diye adlandırıyoruz tıpta biz bunları. Bunlar 1'den 13'e kadar sınıflanır. Doğuştan bunlar genetik olarak %85'i, %80'i, %70'i genetik olarak ailesel olarak anneden geçen bir X kromozomdaki eksiklik dolayısıyla ortaya çıkan ve zamanında yeterince pıhtılaşamama hastalığıdır hemofili. Genelde anneden geçtiği için de erkek çocuklarda görülür, kızlar taşıyıcıdır. Böyle de bir tüm dünyada bilinen bir özelliği var.
Genelde erkeklerde görülmesinin sebebi bu.
Evet, %70'i erkeklerde görülür. %30'u erkeklerde aile olmadan da gözükebilir. Yani o hamilelikte ortaya çıkabilir %30'u. Ama %70'inde bir ailesel köken vardır. Yani bunun teyzesinin çocuklarında, bunun dayısında böyle hastalık, evet anne tarafından gelen akrabalarda böyle bir hastalık vardır.
Anne tarafından.
Tabii ki bir Müslüman toplumumuz sünnet birinci belirtilerinin ilk görüldüğü dönemlerden bir tanesi bu. Tabii ki ondan önce de çocuk yürürken, diş çıkartırken, dilindeki bir takım ufak kesici maddelerle beraber kanamayla biz bunları anlıyoruz. Ailelerimiz en çok işte doktor bey bu emeklemeye başladığı zaman dizlerdeki morluklarla, annenin tuttuğu yerlerdeki elinin altındaki derideki morarmalarla karşımıza gelir. Yine dişleri çıkartırken kanama fazla olur. Burun kanaması çok önemlidir. Bu belirtilerle karşımıza çıkar. Tabii doğuştan olduğu için eksik olan faktörün seviyesine göre de bunun belirtileri var tabii ki. Evet. Eğer kandaki faktör seviyesi, pıhtılaşmayı sağlayan madde sıfıra yakınsa bu çocuk kendiliğinden de kanar. Yani herhangi bir böyle travma, evet sağa sola vurmasına ihtiyaç kalmadan da kanar.
Etkene gerek kalmadan.
Yani bir kalkar ki burunda kanama olmuş. Bir kalkar ki eklemleri, kasların içerisine kanama meydana gelmiş. Eklem kanamasının hastalıklara, sakatlıklara sebep olduğunu bildiğimiz için de aslında bundan 10 yıl önce her hemofili hastası, her hemofilik bir erkek evladı aslında %60 da engelliydi. Ortopedik engelliydi. Bunların zekalarında, hayatı yaşamalarında hiçbir sorun yokken eksik olan maddeyi yerine koyduğunuz zaman sizin bizim gibi hayatlarınız çok sağlıklı sürdürme imkanları varken eklem kanamaları dolayısıyla birçok aktiviteyi yapamaktadır.
Hocam hemofili belirtilerini söylediniz.
Evet.
Korkulması gerekiyor mu veya bunun etkin ve kesin tedavisi var mı?
Aslında biz tabii hem tanı koyduğumuz vakalara hem de normal Türkiye Hemofili Derneği'ndeki eğitimler sırasında hemofiliden hiç korkmuyoruz, korkutmuyoruz da. Yani hiçbir, siz de medya mensubusunuz. Türkiye Hemofili Derneği'nden hemofilinin kanama hastalığına ait hiçbir ajitasyonlu bir uyarı da görmemişsinizdir. Çünkü biz bunu bilerek yapıyoruz. Aslında hemofili doğuştan olduğu için, insanların da tedavisi olduğu için tabii ki hemofiliksiz bir yaşamı bunlara daha şu andaki imkanlarla öneremiyoruz. Ama diyoruz ki sizdeki bu eksikliği biz size ömür boyu verdiğimiz zaman, ilaç olarak verdiğimiz zaman siz her türlü normal insanın yaptığı yaşamı sürdürebilirsiniz. Hiçbir engeliniz kalmaz. Ama bunu ne yapacağız? Bu tabii damardan verilen bir ilaç olduğu için zahmetli bir iş. Yani işte haftada 2 gün, 3 gün profilaksi dediğimiz, koruyucu dediğimiz bir tedavi, faktör tedavisiyle beraber bunlar bildiğimiz hayat tarzını yaşamaktalar. Dolayısıyla korkmuyoruz hemofiliden. Sadece güvenme duygumuzu, ya bana bir şey olmazı öğretmiyoruz. Evet, sana bir şey bana göre daha fazla olabilir. Sen işte merdivenden, evet, sen riskin çok fazla.
Riskin fazla ama
Merdivenden çıkarken eğri bastığın zaman benim ufak bir acıyla atlattığım o burkulmayı sen 3 gün 5 gün kanamayla ve sakat kalarak ödeyebilirsin.
burkulmayı.
O nedenle sakın ola ki bu eksik olan maddeyi almaktan vazgeçme. Yani ufacık bir damarından bir 10 dakikalık bir süre içerisinde alacağın ilacı unutma diyoruz buna. Sadece bu. Yani diğer insanlarla bunları ayıran bu. Tabii ki ortaya çıkan bazı ilaçları kullandığımız zaman onlara karşı gelişen inhibitör dediğimiz ilaca tolerans gelişmesi durumları var bunların hayatında. Ama bunlar ilk planda konuşacak şeyler de değil.
Hocam hemofili sakatlığa neden olabiliyor.
Sıklığı, evet. Doğru.
Ölümcül etkileri var mı?
Tabii ki yani kanamanın yerine göre bunları yaşıyoruz ama atıyorum beynimize kanadığımız zaman bunun içerisinde kayıp ettiğimiz kişiler, çocuklarımız var ama ondan öte beyne kanama dolayısıyla ortaya çıkan sakatlıklar da var. Dolayısıyla biz ölümü, beyin kanaması nedeniyle olan ölümü diğer travma, yani araç kazasından daha fazla görmüyoruz Türkiye'de.
Evet.
Yani hemofiliklerin beyin kanamasından ölme ihtimalleri Türkiye'de trafik kazayla karşılaştırdığın zaman hiç göz önüne alınacak bir şey bile değil. Ama bu riski bileceğimiz için sen bunu kullanmazsan ölürsünü asla ve asla kullanmıyoruz. Zaten öyle bir doğru da yok. Yani bir hemofiliğin beyin kanaması geçirme ihtimali yaştaşlarına göre daha fazla ama faktör kullandıkları zaman hiçbir fark yok. Hatta kayak bile yapıyorlar bunlar. Yani kayak sporunu ki düşmeye sakatlığa Evet, evet, koruyucuyu aldığımız zaman sizdeki bizdeki pıhtılaşma, kanımızın pıhtılaşma süresine ulaştıkları için herhangi bir durum oluyorlar.
Sadece o Önlemek, almak.
Hemofilikler de ameliyat oluyor mesela. Yani ameliyatta o zaman kanaması gerek bunlar. Hayır. Evet, bunlar kanayacak dediğimiz için ameliyattan 8 saat önce ve 1 saat önce hazırlık evreleriyle beraber çok rahatlıkla bunlar cerrahi operasyonlara geçirebiliyorlar.
Bir sıkıntı olmuyor diyorsunuz.
Olmaz.
Sadece koruyucu madde. Hocam hemofiliye devam edeceğiz ama izleyicim yani bunu konuşmak istiyorum.
Evet, ilaç ilk süre içerisinde. Dönelim tabii ki. Evet, onlar bize kızmasınlar. Evet.
Evet, şimdi tedavi de kalmıştık.
Tabii.
Tedavide neler yapacağız?
Tedavide eksik olan faktör. Bunlar işte faktör 8 eksikliğine hemofili A diyoruz. Faktör 9 eksikliğine hemofili B diyoruz. Ve bunların miktarı %1'in altındaysa, %1'in altındaysa yaklaşık çocuğumuz yürüme ayına geldikten sonra 13-14 aylıkken itibaren biz bunları haftada 2 ya da 3 kez, en az 2, çoğunlukla 3 kez, yani gün aşırı gibi, 3 güne bir gibi eksik olan maddeyi vereceğiz bunlara.
Evet.
Ta ki ne zaman biz bunları kür dediğimiz, inşallah genetik tedavilerin tam tüm dünyada herkes tarafından kullanılabilir hale gelinceye kadar şu andaki tek çare ürünlerini, ilaçlarını kullanmaları.
Peki bu hemofilinin bitmesi söz konusu mu hocam?
Yok, değil. Çünkü genetik bu, yani X kromozomundaki faktör üreten maddenin, faktör üreten genin olmamasından kaynaklanıyor. Biliyorsunuz erkeklerde bir tane X kromozomu var, bir tane Y kromozomu var. Annelerimizde bir X, iki tane X var. Evet. Dolayısıyla annemiz taşıyıcıysa bu üretemeyen, faktör üretemeyen geni bize verdiği zaman erkek evladı olarak bunu mutlaka annemizden almışızdır. Babamızdan alsak kız çocuğu olacaktık zaten. Erkeklerin bu bozuk geni dolayısıyla faktör üretemediğini biliyoruz. O yüzden bunu değiştirme şansımız şu an için yok. Sadece genetik tedavilerle bunu değiştirme demeyelim de o eksik olan geni vererek bunu tekrar üretime geçilen çalışmalar var. Özellikle hemofili B'de bu artık ilaç aşamasına bile geldi. İngilizlerin yaptığı çalışmalarla. Daha ama dünyaya bu yayılmadı. Rutin kullanılan bir durum değil. En azından genetik tedavi yerleşene kadar hiçbir hemofilik kardeşimizin faktör tedavisini aksatmaması gerek.
Peki bu hastalığın anne karnında teşhis edilmesinin mümkün mü?
Tabii mümkün, tabii mümkün. Şöyle, ben taşıyıcıyım. Çocuğum da erkek, cinsiyeti tespit edildi. Bunun hemofilik olma ihtimalini biz hemofili olma ihtimalini bulabilir miyiz? Evet, %50.
%50'dir zaten doğal olarak.
Ya, evet, yani %50'dir bunun hasta olma ihtimali erkek çocuksa. Evet diyoruz, tamam bunu bulalım ama bu bize ne yapacak? Hemofilik hiçbir bireyin yaşama hakkı diğer insanlardan daha az değil.
Yani şöyle bir yani avantajı olabilir belki.
Evet.
Yani sonradan öğrenmek yerine bilir, ona göre tedavisiyle başlar hayata
Ama işte o gebelik süreci içerisinde anneye o stresi ne yaşatalım ki?
yaşatmak.
Nasıl olsa bu doğacak ve yaşayacak. O yüzden yani şu andaki Genel yaklaşım ki bizim dernek olarak da yaklaşım, anne karnında düşen çocuğu asla ve anne karnında sorgulamıyoruz. Doğsun çocuk. Yani doğuştan sonra zaten biliyorsun topuk testi denen bir durum var.
Evet.
O sırada kanamanın uzun sürdüğünü zaten hemşire hanım ya da oradaki bir doktor görecektir bunda. Evet, yani bu çocuğun kanaması diğerinden daha uzun sürdü. Ya da anne de der ki evet benim ailemde hemofilik birey var. Bu yavrum da erkek. Bunun hemofilik olma ihtimali %50. Biz bunun tahlillerini yapalım. Evet yaparız.
Anladım.
Dolayısıyla anne karnında çok böyle anneyi üzecek bir takım girişimlerle sonucu değiştiremeyeceğimiz için
Anladım. Ya hocam devam edelim.
çok uğraşmamak gerek. Evet tabii ki.
Bugün benim çocuğumda şey var, kan pıhtılaşma sorunu var ama hemofili değil.
Pıhtılaşma sorunu.
Evet.
Bak bu ayrı. Tam hemofilinin tersini söylüyor hastamız.
Ha, pıhtılaşmıyormuş ama.
Biliyorsun pıhtılaşma sorunu mu, pıhtılaşamama sorunu mu?
Pıhtılaşamama sorunu.
Ha bu da evet o zaman tamam. Bu hemofili değil. O von Willebrand dediğimiz kanda pıhtılaşma faktörlerinin damar duvarına yapışmasını sağlayan başka bir madde var. Onun eksikliğidir büyük ihtimalle. Genelde zaten evet onun tedavisi de var.
Onun tedavisi mümkün mü?
O yine ona da eksik olan maddeyi koyuyoruz. İnsanlardan ya da fabrikada üretilen faktör preparatlarımız var. Yani iki tarafta insandan aldığımız kanındaki beyaz sıvıdan, plazma dediğimiz sıvıdan faktörler, eksik olan maddeleri biz arındırıyoruz. Bunu bir şişenin içerisine koyuyoruz. Damardan veriyoruz. Mekanizması bu. Bunu bakterilere verip bakterilerin de üretme tekniği var. Bakterilere ürettiriyoruz bunları. Fabrika gibi aynı. Yani eksik olan geni bir bakterinin genetik materyaline koyuyoruz, üretiyoruz. Bakteriler çok hızlı çoğaldığı için sonra da onu yapıyoruz. Buna rekombinant teknoloji diyoruz. Dolayısıyla izleyicimizin yavrusunda hemofili adıyla anılmayan bir hastalık varsa bunu von Willebrand dediğimiz bir hastalık olma ihtimali var.
Von Willebrand.
Von Willebrand.
Hocam şimdi şöyle yapalım.
Evet.
Süremiz bitti ama ben hemofili ile ilgili özellikle Engelliler Günü olduğu için son mesajlarınızı alayım isterseniz, kapatalım programı.
Evet. Doğru. Tabii. Aslında tek bir mesaj var. Hiçbir hemofili engelli olmaz. Eğer engelli oluyorsa bu engeli yapan beyinlerdir. Yani buna ben hekimleri de koyuyorum içerisinde.
Anlayışlar.
Evet, anlayışlar engel yapar. Dolayısıyla pırıl pırıl dünyaya gelmiş bazı kandaki bazı faktörlerin eksikliği dolayısıyla doğan bir çocuğu engelli hale getiriyorsak bu engelli düşünceler dolayısıyladır. Buna da hekimleri de koyuyorum, devlet idarecilerini de koyuyorum, yerel yöneticileri de koyuyorum. Bu hale bizim getirmememiz gerek. Bu arada bugün de Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Bey'le de bir akşam toplantımız var. Bizi Türkiye Hemofili Derneği olarak davet etti.
Evet.
Kendisine de bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Hocam biz teşekkür ederiz. Çok önemli bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
İzleyicilerimizden de birçok teşekkür var ama bunları okuma fırsatımız olmadı.
Sağ olsunlar.
İnşallah tekrar görüşürüz.
İnşallah, inşallah, inşallah. Tabii tabii Selim Bey, tabii ki, tabii ki.
Ağırlamak isteriz biz sizi.